Merhaba, ben Enes Ekmekçioğlu. Bitkilerin muhteşem dünyasına bir kapı aralayan ve sizi bilgiyle dolu bir maceraya davet eden Agroloji Tohumdan Hasada adlı podcast serime hoş geldiniz. Dünyanın en eski yaşayan organizmaları olan bitkiler hayatımızın her alanında karşımıza çıkıyor. Bu kanalda bitkilerin tarih boyunca insan hayatına olan etkilerini, onları yetiştirmenin inceliklerini ve güncel bilimsel araştırmaları ele alıyorum. Bilginin anlatanı da dinleyeni de geliştirdiği gerçeği ise benim için büyük bir motivasyon kaynağı. Haydi siz de bu maceraya katılın ve bitkilerin bize sunduğu sırları keşfedin. Ağustos 1951. Fransa'da küçük bir kasaba. Kasabada çalışan iki doktora şiddetli baş ağrısı, kas spazmı ve iç bulantısı şikayetleri ile gelen hastalar bir anda çoğalmaya başladı. Bir gün sonra kasaba tam bir film sahnesine döndü. Herkeste çok garip hareketler vardı. Annesini boğmaya çalışan bir çocuk, ejderha olduğunu söyleyen biri, uçak olduğunu söyleyip evinin balkonundan aşağıya atlayan bir adam, kaplanların kendisini kovaladığını ve yediğini bağıra bağıra anlatan bir kadın. Anlatılanlara bakılırsa kasabada çok büyük anormallikler vardı ve tüm kasaba resmen tımarhaneye dönmüştü. Herkes bu insanlara neler olduğunu merak ediyordu. Doktor Lisbon, Doktor Gabbay ve Doktor Pourquier araştırmalarına göre insanların bu anormal hareketlerinin sebebinin fırından alıp yedikleri ekmek olduğunu söylediler. Kasabalılar bu ekmekleri yedikten sonra anormal hareketler yapmaya başlıyorlardı. Bu ekmekten az yemiş olanlarda uzun süreli olmayan şiddetli baş ağrısı, mide ağrısı ve uyuyamama gibi şikayetler görünürken çok yiyenler ise kesinlikle zapt edilemiyordu. Bunu tüketen insanlar hızla deliriyor ve önü alınamıyordu. Peki bunun sebebi neydi? Bunlara sebep olan dünyanın en güçlü halüsinojeni olan LSD'nin ana maddesi çavdar mahmuzu mantarıydı. Ekmekten etkilenenlerin çoğu akıl hastası olurken bir kısmı da hayatını kaybetti. Bunun sorumlusu da kasabanın fırıncısı olarak belirlendi. Ekmeği mahmuzlu undan yapmış ya da bilerek karıştırmıştı. Bu durum hala net değil. Fakat problemin LSD'den olduğu çok net. Çavdar mahmuzu 1000 yıldır bilinen bir tahıl hastalığı aslında. Sadece çavdarda değil, arpa, buğday ve tritikale'de de görünen bir mantar hastalık. Normalde bitkilerde çok hastalıklar görünür ama pek azı insanların sağlığına etki ediyor. Maalesef mahmuz da bunlardan biri ve en şiddetlilerinden. Milattan önce 600'lerde Asur tabletlerinde tahıl tohumları üzerinde zararlı püstüllerden bahsediliyordu. Fakat bu hastalığın insanların sağlığında olumsuz etki yaptığını bilen sayısı çok azdı. Bu yüzden verimli senelerde mahmuz bulaşmış tarlalardaki tahıllar atılıyordu. Ancak kurak ve verimsiz giden senelerde zaten ürün az olduğu için bu işlem yapılmıyordu. Eğer o sene hastalık çoksa o bölgede nadir görülen rahatsızlıklar görülmeye başlanıyordu. Tarihçilere göre Avrupa'da kadınlar düşük yapmak için bazı zamanlar mahmuz olmuş taneleri yediklerini söylüyorlar. Ki bu da kurak dönemlerde hem insanlarda hem de hayvanlarda düşük yapma sayısının artmasını biraz açıklıyor sanırım. Bu mantar hastalığı tek bu trajedilerle yetinmemiş maalesef. Yine Avrupa'da birçok kadının bilmeden bu hastalıklı tahıldan yapılan ekmeği yemesi veya düşük yapmak için tanelerden biraz yemeleri neticesinde akli dengeleri kaybolduğu ve halüsinasyonlar gördükleri için o zamanki yönetim onları cadı diye düşünerek cadı mahkemelerinde yargılamış ve çok kötü bir şekilde öldürmüşlerdi. Aynı şekilde mahmuz zehirlenmesi yaşayan pek çok kişiye büyülendi ya da şeytan, cin çarptı diye teşhisler de koyulmuş. İnsanoğlu maalesef her dönem bilmediği ve anlamlandıramadığı birçok konuyu hep böyle esrarengiz durumlara yormuşlar ve bundan kimileri büyük karlar elde ederken kimileri de maddi manevi büyük zararlar görmüşler. 1772'de Rus Çarı Petro Osmanlı'nın Karadeniz'de bulunan birkaç limanını ele geçirmek için yola çıkıyor. Yolda dinlenmek için duruyorlar ve atları saman yiyor. Askerler de mahmuz bulaşmış çavdardan elde edilen ekmekleri yiyorlar. Hem askerler hem de atlar bundan aşırı etkilenip savaşamayacakları için geri çekilmek zorunda kalıyorlar. Planlar da boşa gidiyor tabii. Bu hikayelerden çok var aslında ama sanırım bu kadarı yeterli olacaktır. Bu anlattıklarım bize gıda güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor aslında. Çavdar mahmuzu hastalığı şu an yok mu tarlalarımızda? Tabii ki de var. Ama devletler artık bunların kontrolünü çok iyi bir şekilde takip etmeye çalışıyor. Mesela bir tohumun sertifikalandırılıp çiftçiye satılabilmesi için birçok fiziksel ve kimyasal analizden geçmesi gerekiyor. Bu fiziksel analizlerden birisi de tohumların içinde çavdar mahmuzu olup olmadığı. 30 tonluk bir partide belirli bir yüzdenin üstünde çavdar mahmuzu olduğu sertifikasyon laboratuvarı tarafından tespit edildiğinde o parti tamamen sertifikasyondan düşüyor ve satışı yapılamıyor. Bunun gibi bir durum da yurt dışından tohum veya fidan getireceğinizde de geçerli. Kimse kafasına göre bu tohumlukları yurt içine sokamıyor. Getirmeleri için gerekli belgelerin olması ve hastalık, GDO analizi gibi testlerin yapılması gerekli. Kralların öldürmek istediği gurme filoksera bölümünü de anlatmıştım. Hatırlayanlar bilir. Birisinin iyi niyetle getirdiği bir üzüm cinsi neredeyse tüm Avrupa üzüm bağlarının yok olmasına sebep olmuştu. Bu yüzden gıda ve tohum güvenliği çok önem arz ediyor. Bugün anlattığım bu hikaye biraz trajik olsa da bize yetiştiriciliğin, hastalık kontrolünün, gıda ve tohum güvenliğinin ve bilimin ne kadar önemli olduğunu gösterdi aslında. Bu yüzden bilimden ayrılmamanız dileğiyle hoşça kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.